Bu toprak senindir. Güzel Türkiye'min asil evladı, buram buram tüten ocak senindir. Hep şerefle, hep şerefle şanla anıldı adı. Kahraman ecdatlar elhak senindir. Her devirde yiğit doğurur ana, haktan, adaletten, mazlumdan yana. Edirne'den Kars'a, Muğla'dan Van'a, il, ilçe, kasaba, bucak senindir. Ormanları zümrüt, taşları elmas, durduğun her yere al sancağı as. Dicle, Fırat, Seyhan, Sakarya, Aras, aşk ile çağlayan ırmak senindir. Korkma, korkma hiçbir hain vuramaz sekte. Mehmetçik hep hazır yerde ve gökte. Türkü, Kürdü, Lazı tek bir bilekte, ayrılmaz et tırnak, parmak senindir. Düşmanın taktiği böl parçala yut, bin türlü hinlikle milleti uyut. İtler istese de değişmez hudut, sınırı süsleyen bayrak senindir. Hırlıyor çakallar, sırtlanlar dıştan, İçte cirit atıyor bir sürü şeytan. Yeniden yazarız, yeniden yazarız şanlı bir destan, alkanla sulanan toprak senindir. İslam'a sımsıkı bağlı kalırsak, ilimle, teknikle tam yol alırsak, hep birlikte yürür, hep birlikte yürür biz, biz olursak, doğacak her yeni şafak senindir. Günahtan kaçınır, helali yersen, vatansız, devletsiz yaşanmaz dersen, bu uğurda, bu uğurda eğer şehit düşersen, memleket milletin uçmak senindir.
Canından aziz tut cennet vatanı. Gökyüzünden, gökyüzünden hiç susturma ezanı. Hak vaki olur da verirsek canı, toprağın açtığı kucak senindir. Hak vaki olur da verirsek canı, toprağın açtığı kucak senindir.